Bu bölümde destek ve direnç kavramlarına değinmek istiyorum. Ee, geçtiğimiz bölümde söz ettiğim yükselen ve düşen trendler e, veya trend kanallarını oluştururken aslında bunların destek ve dirençleri de bize verdiğini söylemiştim. Yani e, ulusal yüzün e, saatlik grafiğinde çalışalım, birkaç örnek yapalım birlikte. Bakın daha önceki tepeler diğer yeni oluşmuş tepelerin altında, daha önceki dipler yeni oluşmuş diplerin altında ise bu bir yükselen trend Dow'a göre bunu çiziyorum. Şimdi daha önceki dipleri birleştiriyorum. Uçları yakalattım sağlıklı olması açısından ve sağa uzattım. Şimdi yükselen bir trend elde etmiş oldum. Ben e, bu benim aslında bir de destek e, benim için e, yani yukarı yönlü hareketin desteği olarak da çalışıyor. Bakın fiyat hareketleri yukarı yönlü devam ederken daha önce test ettiği şurası, şurası ve şurası üç kez gelip fiyatlar tekrar bu e, trend çizgisinin üzerini test ediyor ve destek olarak çalışıyor bu trend, trend çizgisi. Çünkü yukarı yönlü bir hareketimiz var. Bu yukarı yönlü hareketimiz e, sertleşiyor. Burada e, yirmi Eylül S and P'nin kredi notu arttırmasıyla birlikte bu böyle bir bar oluştu. Çok iddialı bir bardı zaten. Çok sıkça karşılaşacağımız bir bar da değil bu arada. Ondan sonra bakın piyasaya bir satış geliyor ve e, piyasa altmış bin beş yüzlü seviyelerde kapanıyor. Sonra ne oluyor? Bir boşlukla açılıyor ve aşağı yönlü hareket devam ediyor. Normalde bizim e, beklentimiz, ilk beklentimiz bu trend çizgimiz bizim elimizde olduğu için burada bir destekle karşılaşması gerektiği piyasanın. Ancak desteğin aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz ve aslında burası bizim için bir stop loss seviyesi de teşkil, seviyesinde teşkil, sevi, stop loss'u da teşkil ediyor. Ancak e, destek kırılmasaydı yine ne diyecektik? Yükselen trendimiz desteğinden e, döndü ve yukarı yönlü devam ediyor. Trendler, e, şey, destek ve dirençler bu anlamda dediğim gibi çok önemli. Yine bir alçalan trendte, düşen trendte e, bize aslında dirençleri verecek. Yani e, mevcut, şuraya, şu bölgeyi yakınlaştıralım.
<coughs> Örnek olarak daha önceki dipler şimdiki diplerin daha sonra oluşan diplerin üzerinde ve e, tepeler altındaysa e, neydi bu? Bir düşen trendti aslında Dow'a göre. Alıyorum bakın daha önceki bir, iki ve üç kez oluşmuş tepeleri birleştiriyorum. Dolayısıyla aslında şu, şu günde olsaydık eğer, yani şu yukarı yönlü hareketi alsaydık şu iki tepeyi birleştirerek ben bir trend elde ediyor olabil, düşen trend elde etmiş olacaktım. Dolayısıyla yukarı yönlü harekete bakalım. Ve bakın direnç olarak çalışıyor çizgi, trend çizgisi ve tekrar aşağı yönlü hareket başlıyor. Burada ee, yani sürekli orada satıp çıkmalı mıyız veya stoplamalı mıyız tartışılır. Burada en önemli şeylerden biri işlem hacmi aslında. E, trendlerin kırıldığı, destek ve dirençlerin kırıldığı noktalarda işlem hacimleri çok önemli. Yüksek işlem hacmi olur. Çünkü insanlar artık gerçekten destek ve dirençlerin kırıldığını düşünürler ve yukarı yönlü bir hareket başlar veya aşağı yönlü bir hareket başlar ve sert hareketler olur. Çünkü piyasa, hani psikolojik düşün, piyasa psikolojisini düşündüğünüz zaman ikna olmuş olur piyasa bunda. Burada devam ediyoruz. Düşüyordu piyasa ve yukarı yönlü bir hareket daha başlıyor bakın. Ne oluyor? Test ediyor. Bazı tuzaklar oluyor. Kıramıyor ve sonra direnç olarak çalışan bölge yukarı yönlü, yönlü kırılıyor ve hatta o e, trend çizgisi destek olarak da çalışıp tekrar yukarı yönlü bir hareket elde ediyoruz. Burada belki yapılması gereken şey şu diplerin birleştirilmesi ve yeni bir trend, yükselen trendin e, analiz edilmesi gerekecek burada. Mesela buna bir paralel çizdiğim zaman ne elde ediyorum o zaman? Yükselen bir trend kanalı elde ediyorum. Yani aslında biz destek ve dirençlere tekrar değineceksek, şurada bakın benim için direnç olmuş, daha önce üç kere test direnç olarak çalışmış bir bölge tekrar bu noktada çalışıyor ama ancak yukarı yönlü hareket kuvvetli olduğu için devam ediyor. Destek olarak çalışıyor, ondan sonra geri çekildik bir kar realizasyonunda ve yükselen trend kanalı burada artık onaylanmış oluyor. Yeni yeşil ile çizdiğim yükselen trend kanalını elde ediyorum. E bu defa ne olacak? Sonuç itibariyle destek ve dirençleri konuşuyoruz. Şu dipler çizdiğim trend çizgisi yukarı yönlü harekette benim desteğim, destek bölgelerimi ifade edecek bana. Güzel bir örnek oldu. Bakın aşağı yönlü bir hareket var. Destek olarak çalışıyor. Tekrar aşağı kırıyor. E, düzeltmeler var yukarı yönlü ve orada artık o trend çizgisi bana direnç noktalarımı veriyor. Yukarı yönlü hareket ettiğinde ve tekrar aşağı yönlü hareket devam ediyor. Yani ne diyebiliriz? Burada e, yükselen trend kanalının sonlandığı yer, yani desteğin kırıldığı yer, şu bölgede de direncin kırıldığı yer e, bize iyi örnekler vermiş oluyor. Destek ve dirençlerde Fibonacci çalışmaları, indikatörler, e, mesela ortalamalar çok önemli. Bunlar da destek ve direnç, yani pivot çalışmaları var. Bunlar da ileride, iler, ilerleyen günlerde, ilerleyen konularda söz edeceğim, bölümlerde söz edeceğim bunlardan. Ama şimdi sadece trendlerle destek direnç nasıl bulunur, buna değiniyorum. Destek ve direnç konusu altında değil ama dediğim gibi o çalışmaların her birinde destek ve dirençlere değineceğim. Destek ve dirençlerde sadece yukarı yönlü ve aşağı yönlü trendlerden faydalanmam hata. Çünkü daha önce test ettiği fiyatlar bizim için referans olacaktır. Bakın şurada güzel bir örnek var. Daha önce test ettiği bir tepe var. Ve fiyatlar oradan bir kar realizasyonu gelmiş. Oraya bir yatay buradan aldım ve bir yatay çizgi koyduğum zaman yukarı yönlü hareketlerde bu seviye benim için artık direnç seviyesi olacaktır. Ve şurada çok güzel bir örnek var ki işlem hacmine de değinmiştim. Bakın işlem hacmi artarken ne yapıyoruz? Yatay direnç seviyemizi yukarı yönlü kırıyoruz. Sert bir şekilde kırıyoruz ve artık ne diyoruz? Burada direncimiz kırıldı. Bu aşağı yönlü bir harekette de destek olduğunu görecektik. Mesela şu iki tepe bunun için güzel bir örnek. Daha önce test ettiği bir e, dip buluyorum. Oraya bir yatay çizgi atıyorum. Ne oluyor? Yukarı yönlü hareket aşağı geliyor ve bakın o yatay çizgi destek olarak çalışıyor. Gidiyor yukarı yönde e, direncini kırıyor ve artık e, yeşille çizdiğim trend kanalı bozulmamış oluyor. Yükselen trend kanalı. Toparlamak gerekirse e, trend çizgileri bize destek ve dirençlerde çok önemli e, avantajlar sağlayacaktır. Yani sadece yönü değil, destek ve direncimizi de e, bize söyleyebilecektir. Bunun dışında daha önce test ettiği referans seviyeler şuradaki örnek gibi daha önceki gördüğü seviye, yüksek seviyeler veya düşük dipler veya tepeler, aslında böyle söyleyelim. E, bizim için yine destek ve dirençleri bulmamızı, e, bulmamızda fayda sağlayacaktır bize. Son güne bakalım ya da başka bir örnek daha yapalım. E, X U yüzün günlük grafiğinde e, muazzam bir destek çalışması göreceğiz. İki dibi birleştiriyorum. Uçları yakalatıyorum ve sağa uzatıyorum. Fiyat hareketi yukarı yönlü devam ederken söz ettiğim gibi burada bir not artırımı var. Değişik bir gün, sert bir gün ve ondan sonra aşağı yönlü hareket devam ediyor. Ben daha önceki iki dibi çizmiş olduğum için, biliyor olduğum için aslında şu çizgiyi elde edebiliyorum. Dolayısıyla fiyat hareketi aşağı yönlü başladığı zaman bakın e, trend çizgisinin üstü çok iyi bir destek olarak çalışıyor ve yukarı yönlü bir tepki alımı geliyor. Yine e, bir önceki gün, şu çekimi yaptığımız günden bir önceki gün e, bakın aynı çizgi, aynı çizgiyi yani desteğini kırmaya çalışıyor. Bu kırma yani kapanışı da tekrar e, desteğin içinde yapıyor. Bu çok iyi bir destek örneği. Şimdi e, trend değeri neymiş? elli yedi bin yirmi altı. Ben ne diyebilirim? elli yedi bin aşağı yönlü kırılırsa benim desteğim kırılmış oluyor. Ve elli yedi bin aşağı yönlü kırıldığı takdirde e, yeni destekler aramam gerekiyor. Aşağı yönlü harekette nerede sıkıntı yaşayacağım eğer e, short pozisyon aldıysam mesela. E, ne yapıyorum? Geliyorum daha önceki gördüğü fiyat seviyelerine yatay çizgiler atıyorum ve bakın elli beş bin. Yani kabaca sadece destek ve dirençle, şey, sadece, özür diliyorum, sadece e, trend çizgileriyle ve yatay çizgilerle e, karar vereceksek eğer, ki dediğim gibi ileride Fibonacci, pivot ve indikatör çalışmalarına değineceğiz destek ve dirençlerde. E, şunu kabaca söyleyebilirim. elli yedi desteği kırılırsa bundan sonra elli beş bin desteği bizi karşılayacak. Yukarı yönlü harekette de yine yatay çizgiler atabilirim tepelere veya tepeleri birleştirerek, yani bakın şu işlemi yaparak dirençlerimi görebilirim. Ee, örnekte elli yedi bin destek seviyem, elli dokuz bin beş yüz direnç seviyem, elli dokuz bin kırıldığı takdirde altmış bin beş yüzlerde şu yeşille çizdiğim bir daha önceki e, gördüğü ve döndüğü fiyat benim için direnç olarak çalışacak. elli yedi bin aşağı yönlü kırılırsa elli beş bin seviyesi benim için destek olarak çalışacak diyebilirim. Trend çalışmalarında destek ve direnç konusu aslında bundan ibaret.